Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta arkadaşlarımla beraber Murder Mystery iki oynayacağız. Ee, ilk turumuz başlıyor. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşımın da kanalı var. Onu da açıklamalarda bırakırım linkini. Onu da abone olmayı unutmayın. Kanka gel beraber gezelim. Ama sen murder'san gelme. Kanka murder mısın? Şüphelendim. Aa vallahi adam şerif çıktı. Şerif çıktı. Tabanca, ben de bıçağı çıkarayım mı kanka? Ya al sana. Al sana, keseceğim seni. Al. Al, ayıcıkla keseceğim seni. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. O murder olabilir. Kanka ondan uzaklaş.
Kanka elinde bir şey var sanki.
Evet kanka, benim elimde bir şey var.
Kanka orada.
Kanka benim elimde bir şey var. Bak. Bak ne var elimde. Şu kızı vur. Şu kızı vurabilirsin. Bence bu murder olabilir. A F K duruyor ya, acaba bu mu? Masumu vurursan atılırsın ama galiba o o murder çünkü baksana e, şey yapıyor. Hiç kıpırdamıyor ve kimse de ölmedi. Ama murder başladı. Bence şuradaki yeşil kafalı çocuk. Olmaya da bilir ama dikkat, çok yaklaşmayın. Kanka o değilmiş. Oradan gelen kız. Oradan gelen kız aynen bak oymuş. Oo kanka tekte indirdi. Adam bir kere mermi sıktı, onu da indirdi. Aynen. Aga be, keşke ben de murder olsam. Var ya. Aynen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, ikinci turumuza geçiyoruz. Bakalım ikinci turda murder olabilecek miyim? İkinci turda da innocent olduk. Bu oyun e, bana biraz gıcıklık yapıyor. Kanka murder mısın? Murder mısın?
Ya bak beni korkutuyorsun. Bak kesin bıçak gösterecek. Görürsünüz arkadaşlar. Kesin bıçak gösterecek. Tamam hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Tamam o altın kasma önemli değil. Sen adamları öldür ben toplarım. Önemli olan senin kazanman kanka. Orada bir çocuk daha var onu da... Kanka bıçağını kapatarak git. Bıçağını kapatarak git. Hadi. Kanka bıçağını kapat da git. Bıçağını kapat da git. Şerif'i tamam sen oradan çekil ben tabancayı alayım kanka. Vallahi vurmam kanka korkma. Vallahi vurmam. Sen git içeride adamlar var. Onlara gitsene. Ver şu tabancayı. Tamam. Şimdi buradan gelecek. <laughs> Korkma kanka sana sıkmadım. Korkma vallahi sana sıkmadım lan boşluğa sıktım. Ya vallahi boşluğa sıktım. Ben seni vuracak olsam vururum bak. Kaşınma vururum. Allah geliyor. <laughs> Bak tabancayı bile kapattım. Bak tabancayı bile kapattım bak. Bak. Deniyorum şu anda. İkisini aynı anda açmayı deniyorum. Takıyor musun kanka bıçağı? Tamam kanka yaklaş. Yaklaş kanka gel. <laughs> Sen bıçakla gözden ben de mermi atarım. Parayı boş ver adam öldür. Süren bitiyor elli saniyen kaldı. Parayı boş ver adam öldürsün. Bir kişi falan kalmadı. Daha ben varım kardeşim var. Evet. Para. Orada kardeşini de öldürürsen en son otuz saniye bir V S atabiliriz. Bak. Kanka beni bir kesme. Ben ona vurdum kanka. İkimiz kaldığımız için sen kazanman için. Evet arkadaşlar üçüncü turumuza geçtik. Murder. Yine Innocent. yüzde yirmi şansla hala Innocent oluyorum. Bu oyunun da ne garezi var. Kapıları kapattım abi. Söyle kanka. Ne? Bilmem kanka.
Evet arkadaşlar, şimdi derin yapacağız. Kanka sen tuşa bas bakalım benim başıma neler gelecek. Acaba ne olacağım? Bakalım. Abi oldu. Oldu. Abi vallahi oldu. İlk deneyişinde oldu. Ne haber ikizim? Ben senin ikizim.
Abi artık derslerden kopya çekersin.
Artık sen benim yerime okula gidersin, tamam mı? Ben de evde yatarım, hadi görüşürüz. Sen benim yerime okula git bundan sonra. Şimdi gidin önce benim klonumu öldürün bakalım. Aa.
Arkadaşlar
Olmuyor kanka, en fazla bir kere yapabiliyorsun. Aynen. Ben içeri girip saklanacağım. Hadi görüşürüz. Hayırlı işler. Ben şu yeşil çocuktan şüpheli. Aa, haritanın dışını görüyorum. Birazcık daha tırmansam aslında. Evet, çıkıyorum ya, vazgeçtim, orası sıkıcı. Ne yapıyorsun klon?
Ortaya geçelim.
Alarmlar neden çalıyor? Benim yüzümden çalıyor. Çünkü ben ortayı kapattım ya, hani tuşa basıp kapattım ya, kapatınca alarmlar ötmeye başladı. Bakalım katil benim klonumu öldürecek mi? Kanka ben senin katil olduğundan şüpheleniyorum.
Allah.
Oo. Evet, katil öldü. Ben de merak ettim ya. Dur bakalım. Abi Polina'ymış. Vaktinde onu vurmuş. Güzel, bizimle alakalı bir şey değil. Evet arkadaşlar, dördüncü turumuza geçiyoruz. Bakalım dördüncü turumuzda murder olmayı başarabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, yine masum oldum.
Arkadaşlar burada
Kanka bu arada sen nesin? Kız sen beni bir yapsana kız. Aynen bir yap. Evet hadi yürü. Kanka murder kim ya? Murder bir, bir kızı kesti. Kanka murder kim?
Beyler kullanmamın yanına gelin.
Tamam kanka geliyor. Kanka kapıları niye? Sen mi kapattın kapıları?
Kanka kapattım.
Yok kanka, klon için gerekmiyordu aslında ama neyse. Şimdi kapıların açılmasını beklerim kanka ben. Evet arkadaşlar, kullanıyorum.
Kanka sanki bana bırakıyor.
Bakıyorum. Kim kanka?
Çok yakından biri şu anda benim.
Kim kanka? Kanka sen kaldın bir tek. Efendim? <laughs> Elektrikleri kestim kanka, gel buraya. Kanka tabancayı aldı, hadi V S at. Bir buçuk dakika süremiz var hadi. Kanka orada ya. Almışsın bir de nerede diyor, bak bak. Almışsın tabancayı daha nerede diyor.
Allah Allah, nerede tabanca bulamıyorum ki.
Kanka bir, benim X-ray özel gücüm var, onunla bir baktım sadece sen kalmışsın. Bu arada X-ray ile yerini görebiliyorum. Uyarayım. Kanka seni keseceğim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bakıyorum. Kanka bir tek sen kalmışsın. Bay bay. Kim o hile? Neden ölmedi? Neden kazanmadık? Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.